Merhaba. Bu videoyu izlemeye başladıysanız ve gıda işiyle uğraşıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle şikayet eden müşterinizi baş tacı yapmalısınız. Evet, yanlış duymadınız. Şikayet eden müşteri karanlıkta size yol gösterecek bir fener gibidir. Şikayet eden müşteri bulunmaz bir nimettir. Hani o eskiden kalma bir söz vardır bakkal duvarında asılı olan. Hatırlayanlarımız vardır mutlaka. Müşteri veli nimettir diye. Gerçekten de müşteri veli nimettir. Ama müsaadenizle o sözü şikayet eden müşteri veli nimettir ile değiştirmeyi daha doğru buluyorum. Bugün itibariyle gıda sektörüyle uğraşan herkes çok iyi bilir ki yeni müşteri kazanmak için yapılacak olan masraf, mevcut müşterimizi elde tutmak için harcadığımız paranın yaklaşık on katı kadardır. Bu durumda akılcı olan mevcut müşterimizin devamlı memnuniyetini sağlamak, hatta müşteri memnuniyetini üst düzeye getirip sadık müşteri kitlesi oluşturabilmektir. Aslında işin formülü çok basit. Ne mi? Müşterinizin zekasını asla hafife almayın. Onun zekasıyla alay etmeyin. Sizin kadar onun da olan biten her şey hakkında algılarının açık olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Müşterinize dürüst olun. Müşteri şikayeti aldığınız zaman mükemmel bir fir- firma profili çizebilmek adına hata mı dediniz, eksik mi dediniz, ne münasebet bizim firmanın yakınından bile geçemez algısı oluşturmaya çalışmanız müşterinizle aranıza koca bir mesafe koyacaktır. Müşterinize kendinizi dört dörtlük göstermek adına kurulması gereken tüm kusursuz cümleleri ard arda kurarak hata bizde değil efendim aslında sizde algısı yaratmak müşterinizi sizden iyice uzaklaştıracaktır. Günümüzde gıda firmalarının bilmesi gereken altın kural şudur. Müşteriniz aslında her şikayetinde haklı olduğunu duymak istemez. Bazen de uygun ve kibar bir açıklama ile neden haksız olduğu konusunda ikna edilmek ister. Siz firma olarak hata yapabilirsiniz. Böyle bir hakkınız var elbette. Hata yapan bir gıda firması hatasını tekrarlamamak adına yaptığı faaliyetlerini samimi bir şekilde müşterisine anlatırsa inanın gereksiz savunmalardan daha makbul ve samimi karşılanacaktır. Müşterinizin karşısına asla ama asla müşteri şikayetini adeta kendi şahsına yapılmış bir hakaret gibi algılayan çalışanınızı muhatap olarak çıkartmayın.
Bu öfkeli çalışan, öfke kontrolü ve kriz yönetimi yapmaktan uzak hareketler sergileyerek durumun hararetini artıracak yakıt görevi görür. Gelin müşteri şikayetlerinizi güvenli gıda üretimi ve tüketici davranışları konusunda sektör uzmanı birine yönlendirin ve profesyonel bir çözüme ulaşın. Bu izlediğiniz proje videoları da tam da bu maksatla hazırlanmıştır. Bu video gıda sektör uzmanı tarafından hazırlanmıştır. Uzmanımız müşteri ilişkileri yönetimi, tüketici davranışları konusunda ve güvenli gıda üretimi konusunda uzmanlaşmış yetkin sektör uzmanıdır. Projemizin görsel zenginliği ise bulaşıcı video tasarım ekibi tarafından hazırlanmıştır. Gelin müşterinizden gelen tüm şikayetleri böyle bir video ile yanıtlayalım. Evet, size teklifimiz tam olarak şu. Sizin için sanal müşteri temsilcisi olabiliriz. Yanlış duymadınız. Sizin için sanal müşteri temsilcisi olabiliriz. Müşterinizden bir şikayet mi geldi? Bize yönlendirin hemen. Karşılığında size iki video gönderelim. Birinci video, müşterinize gönderebilmeniz için hazırlayacağımız bir cevap videosu olacaktır. Bu cevap videosu müşterinizin ismine ithafen hazırlanacaktır. İkinci sesli videomuz ise gelen müşteri şikayetini çözümlemek adına yapılması gereken firmanıza özel, işletmeniz bünyesinde yapmanızı gerektiren aksiyon planlarını içerecektir. Bu şikayetin türüne göre herhangi bir ekranda personelinize dinletebileceğiniz bir eğitim videosu olabileceği gibi, güvenli gıda üretim gerekliliği olan hijyen planları ve dokümanları ve uygulamalı anlatım videoları da olabilir. Bu proje uzun solukta gıda sektöründeki müşteri memnuniyeti için başarılı bir inovasyon çalışması olarak da geliştirilebilir. Gelin müşterinizden gelen tüm şikayetleri böyle bir video ile yanıtlayalım. Bu videoda kullanılan özel yumuşak ses tonu çocuk sesine benzer bir yapıda olduğu için müşterinize sevimli gelecektir. Hazırlayacağımız videonun başında müşterinize ismiyle hitap edebiliriz. Bu ufak jest kendisini özel hissetmesini sağlayacaktır. Sürekli sosyal medya ile ilgilenen ve yazılı haberlerden çok görsel video izleyen bir müşteri kitlenizin olduğunu ve sayıların giderek arttığını unutmayın. Görsel kalitesi yüksek böyle bir videonun ne kadar izlenebileceğini ve şikayetine cevap alan kişinin bu şıklığınızı övgüyle kaç arkadaşına gönderebileceğini hesap edin. Videomuzda kullanılan sanal karakter, müşterinizin ekranda daha fazla kalmasını sağlayacaktır. Sizden sadece düşünmenizi ve bu projemizin kullanım amacı hakkında fikirlerinizi bize iletmenizi rica ederiz. Tüm sorularınızı gıda temsilcisi et gmail adresinden sorabilirsiniz. Sorularınız aynı gün içinde cevaplanacaktır.
Ayrıca tüm sosyal medya hesaplarında bize Gıda Temsilcisi adıyla ulaşabilirsiniz. Buradan da sorularınızı ve değerli fikirlerinizi bekliyoruz. İşinizde bol başarı ve iyi günlerinizde harcayacağınız kazançlar dileriz.